Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi derslerimizi kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla tamamlat. Amin. Değerli arkadaşlar, bugün harflerin uzatılarak okunuş şekillerini göreceğiz.
Met uzatma harfleri 3 tanedir. Elif, Y, Vav. Bunlar kendisinden önceki harfi bir elif miktarı uzatmaya yararlar.
Buraya kadar hep yan çizgileri görmüştük. Yukarıda, aşağıda ve ötreyi görmüştük. Burada ise dik çizgileri görüyoruz. Bunlara asar deniyor. Bunları gördüğümüzde harfi uzatarak, bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Üstün harekesini uzatırken incelere E, A sesi arasında bir ses veriyoruz. Kalınlara ise A sesiyle okuyoruz. Bu zamana kadar dikkat ettiğimiz gibi bundan sonra da bu kalın harflere dikkat etmemiz gerekiyor. Neydi o kalın harfler? Yani her birimizin ezberlemesi gerekiyor. Pratikte aklımızda tutsak da yeter. Fakat diğer harflerden ayırt etmemiz gerekiyor. H, Sad, Da, T, Z, Kaf. H, Sad, Da, T, Z, Gayn, Kaf. Bunlar her zaman kalın olan harfler. Esreyi uzatırken kalın, ince hepsine i sesiyle okuyoruz. Ötürede kalınlara u, incelere ü sesiyle okuyoruz. Tabi bunun için az önce bahsettiğimiz kalın harfleri unutmamamız gerekiyor. Dersimize başlıyoruz. A, I, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, Th, Thi, Fü, C, Ci, Cü, H, Hi, Hu, Kha, Khi, Khu, D, Di, Dü, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Sa, Si, Su, Da, Di, Zu, Da, Di, Du, Za, Zi, Zu, A, İ, U.
A, İ, U, Ga, G'i, Gu, Fa, Fi, Fü, Ka, Qi, Ku, Ka, Ki, Ku, La, Li, Lü, Ma, Mi, Mü, Na, Ni, Nü, Va, Vi, Vü, Ha, Hi, Hü, Ya, Yi, Yü. Elhamdülillahi Rabbil alemin.